Of ya, video çekeceğim. Onun için ev almam lazım. Böyle deprem olmuş evde. Evde yok ki öyle. Bu ne be, tövbe estağfurullah, cin çarpmış kedi. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ay ha, hastane 911. Ay 911 nereden çıktı be? 9, ha doğru, adı 911'di. Neyse ya, ben böyle bir satılık evlere bakayım hemen böyle. Ne? Aa, çok yakınımda bir tane böyle ev satılıyormuş. Hemen oraya gitmem lazım. Ay şöyle hemen gideyim. Yakın, bir dakika, neredeydi hemen iyi bir tekrar bırakayım hemen şöyle şöyle. Ha, yakınmış. Niye arabayla gidiyorum? Neyse. <laughs> Şöyle. Ha, burası. Çok garip.
Gelin gelin. Satılık ev. Buyurun alın gelin.
Zannedersin pazarda satıyor ya. Pazar saldı. Merhabalar, ben bu evi almak için gelmiştim de.
Tabii alabilirsiniz.
Kaç lira?
Kaç lira mı? Yani tamı tamına 1000 lira.
Ha, ucuzmuş. Buyurun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Bir şey değil. Ben bir evi gezebilir miyim?
Tabii ki de. Buyurun, kapıyı hemen açtım.
Ha, teşekkürler. Ha, sanırım güzel yani, bir video için güzeldir. Aa, burası neresi? Bir bakayım. Evi böyle bir iyice gezelim şöyle şöyle şöyle. Ha, burası mutfak, orası banyo. Ha, ma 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 mi ma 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 mi ma. Burası neresi iniyor be? Aa! Ha, garaj güzel. <laughs> Burası da galiba her evde olduğu için çamaşır odası, oraya bakmak istemiyorum. Burası da kaç tane yatak oda var ya burada da. Her yerinde bir adı farklı. Burada da bir banyo var. Şimdi ben bir bakayım. Güzel. Şimdi ben şöyle bir ev sahibiyle birazcık konuşayım evin dezavantajlarından. Ay. Telefon numarasını da alamadım ya. Saklanma, saklanma. Benim. Nerede ya? Bu ev kaç katlı ayol? Kapı ya açılsana. Ya kimse yok mu? Kimse yok mu? Ya kimse yok mu?
Aa!
Öf, kapı açıl.
Ayol.
Kapı
Bir saniye, açılmıyor kapı. Açıldı açıldı açıldı.
açılmıyor mu?
Gelin gelin. Tamam gelin, içeride konuşalım. Tamam gelin.
Ay ben evin dezavantajları için konuşmak istiyordum da ya.
Konuşalım içeride. Tabii konuşalım. Böyle neydi? Evimizde böyle bir yerinde, bir köşesinde, küçük bir köşesinde, aynı bahçe gibi bir yerinde küçük minik havuz var.
Ha, havuz var. Evet, güzelmiş.
Evet. Ama bahçemizin yani evimizde böyle bir tane asansör var ama böyle garajın falan olduğu yerlerde hemen böyle üst kata çıkmak için.
Hı hı. Bir dakika ya. Ha.
Yani öyle dezavantajlar var hanımefendi.
Ha, telefon numaranızı alabilir miyim?
Tabii 0543 999 199 1199.
Ha, dıt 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 dıt. Ha, güzel. Teşekkürler.
Bir şey değil. Yani artık bu sizin evinizdir. Ben çıkmak üzere. Hadi bay bay. Aa.
Bay bay. Ay. Abo.
Kapı açılmıyor.
Bir dakika. Karate dersinde öğrenmiştim. Üf. Açıl. Hanımefendi çekilir misiniz? Size gelmesin.
Çekildim. Açılmıyor. Tamam açılmıyor. Ben de kapı kilitli bile değil.
Bir dakika, hemen polisi arıyorum. Hemen polisi arıyorum.
Aramayın.
Niye?
Çünkü ben hemen polis mi aranır? Yok, aramayacağız. Bir evin bir yerlerine bakalım, belki de bir şey vardır.
Belki anahtarı unutmuştur.
Bir şey çıkar.
Bir yerde anahtardır.
Evet bir yerde anahtar vardır. Bir bakalım, evi gezelim biraz. Şöyle üst kata falan çıkalım.
Ay ben buraya. Bakayım buzdolabının içinde var mı birazcık?
Ben şuraya bakıyorum.
Neyse sonra gömerim.
Odalara bakıyorum. Tabii kaybolmazsam bu evde. <laughs>
Kaybolma ihtimali yüzde çok yüksek. Ay şu dolaplara bakayım.
%100.
Şu dolaplara hemen hemen bakayım. Bakayım şu dolapları şöyle karıştırayım karıştırayım karıştırayım.
Bir saniye.
Uf, bu dolaplarda da yok.
Aa, ben burada bir tane para buldum. Bakın para.
Şu an konumuz para değil, anahtar.
Tamam anahtarı bulmalıyız. Çabuk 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 çabuk.
Ev gezerken cebimden düşmüş olmalı, vardı birkaç lira.
Yok yok. Burada vardı. Hatta şuradaydı. Oradan aldım.
Anahtar nerede ya? Anahtar.
Hey anahtar.
Ha, anahtar da çalınıyor. Of, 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 of.
Bu evde bir şey bulmak çok zor.
Of, burada da yok ki. Burada da şuraları da karıştırayım şu bilgisayarı. Şuraların aralarına. Ha. Burada da yok ya, çıldıracağım.
Ben banyoya bakıyorum. Böyle lavaboya falan bakıyorum. Yok burada da. Lavabo, küvet.
Of, kaldık burada ya öyle. Ne yapacağız?
Üf. Duşakabinde de yok. Bir saniye. Giysi odasında da bakayım şöyle kıyafetleri falan.
Oh.
Karıştırayım şöyle, kurcalayayım kurcalayayım.
Yok işte, yok.
Yok hiçbir yerde. Üf.
Şu rafları karıştırayım. Yok ki. Aha, banyonun çekmecelerine bakayım. Şöyle.
Bir banyonun çekmecelerine bakayım.
Burada bir tane anahtar var. Allah.
O kapının anahtarı, hemen bakmamız lazım. Uf, koş koş koş.
O kapına... Aa, orada bir tane anahtar gördüm ben. Gel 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 gel. Kapının oradaydı. Ben şimdi hatırladım. Gel, nereden gidiyorduk biz ya?
Gelin beni takip edin.
Bir anda kafam karıştı anahtarı görünce. Hah. Tam tam tam.
Ay burası banyo ya.
Buradan da gidiyorduk. Ay. Ay. Hah, bakın şurada bir tane anahtar olacak. Tamam, açmayı deniyorum.
Çıldıracağım.
Açmayı deniyorum hemen.
Açılıyor mu?
Açılmıyor pek. İnatçı kapı gibi. Aynı.
Ya ne yapacağız?
Açılmıyor ki.
Hanımefendi ne yaptınız hanımefendi?
Aa, ben çıktım bildiğiniz.
Hanımefendi ne yaptınız hanımefendi? Hanımefendi yaptığınızı beğendiniz mi hanımefendi? Ben niye?
Ay siz orada kaldınız.
<laughs> Hanımefendi beni buradan alın hanımefendi.
Bir tane anahtar hala elimde. Burada açmayı deniyorum. Aha, gel gel gel.
Açıldı mı?
Gel. Aferin be bize.
Ah.
Al, ben burada sıkıştım.
Aa, iyi misiniz?
Oh, iyiyim iyiyim. Şükür iyiyim.
Ay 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 bu kim be?
Ay gerçekten de çok ama çok teşekkür ederim. Biraz daha da dikkatli olursanız çok ama çok teşekkür ederim.
Paramı geri verin lütfen.
Evin
Ben bu evi almak istemiyorum. Paramı lütfen geri verin.
Tamam, buyurun.
Sağ ol. Sağ ol.
Ay bir şey değil. Neyse, görüşmek üzere, ben gider.
Yarabbim bu ev.
Ben ışınlanıyorum. Aa, birisi beni götürüyor.
Neyse ben de yürüyerek gideceğim artık.
Ben de artık kendi evime yollanır.
Evet arkadaşlar.
Hep arkadaşlar.
<laughs>
Videomuzun
Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
gelmiş bulunmaktayız. Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone ve like.
Abone olmayı ve like atmayı.
Ya bir susar mısın Belinay? Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
<laughs> Ve görüşmek üzere. 1, 2, 3. Bay bay.
Bay bay.